Ayakta kalan son oyuncu.
Abi B'de niye kimse yok abi? Öldünüz bari info verin ama.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz
Biri bunu alabilir mi?
Git abi git. Bu mide ben bakacağım. Git. A'ya geç.
Şimdi özellikle gibi herkes B'ye gidiyor A boş kalacak ya.
Jet, Jet A'ya geç. Ya Jet almışsın bir vurmuş.